dostlar testim var bir dostlar. Burda yataqlarım var dostlar, üç yataqım var. Qonum da dostlar. Burda kitablığım var, orada işıqlarım var. Var. Pəndən eləmirəm. Bənzər pəncərədə mən otağa da alıq qoyub pəncərələyəcəm dostlar, pəncərə qoyacam evə. Siz də araq minə. İndi dostlar bir evin quralamca təbii dost. Öncə görürük müzcə birinin. Müzcə dostlar bir də dostur. Nedir? Evet. Oy bu ne böyle oldu? Tez onu düzelten dostlar. Burada da onu şurada tez taktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar. Onu buraya. Ha oldu. Oldu. Dostlar Bunlar bilir diye Bunu Dostlar bu bilgiyi çektim. Arada 5 geldi. Bu, bu, ya, de, bu Güzel bir bir ev görmüşsün diyeceğim. Ağabey istediği gibi. üstüne dostlar. Çok yakışıyor. Dostlar bu bağlayacağım. İçerisine geldik, giriyoruz.

Kems. yani çok göz olacak bunu hepten atı çok göz olacak ona göre ben kanalıma abone olup videolar yazıp orada zil e, işaret için hamısı atma yanından çıkmasın ki bir video atanda haber yani Çok güzel videolar geldi.

geldi <laughs> bir ya. Çok asla bir Hop. Hop. Böyle çıkımı dostlar. Çok asla bir şekilde Hadi. Gördüğünüz gibi dostlar çok yaşıyor olunur. Gördüğünüz gibi dostlar ev böyle gözüküyor. Dostlar yavaş. Iş Işık da görmeliyim. bunu buraya koyayım ya. işi dostlar. Buraya koyabilirim. Bu sabun <laughs> çok güzel Bana inanın güzel. Yani çok sinirlen dostlar. Libre yani ya. Buraya da bilse. Bunların Daha güzel oldu. Şimdi dostlar her birine koyduk gördüğünüz gibi. Burada bir de bir yoldayla bir de bir de bir de yatağa bir de yatağa dostlar bir de yattık. Yattık dostlar. Şimdi dostlar en ağırı her halde ziyade devam ediyoruz. Kasong obeng, tunggo jalib hee, kong mangashei, kong mangashei, kong mangashei, O böyle ihtimal bu ev bu bölümlerde tarımı zaten çok böyle bir de ev olacak mesela bu bir 15 on beş beş bölüme No, sen. Ne oldu? Ne Ne olsa Bunu her <laughs> bir yer yapalım. Bakalım mı burada ya. burada kaşı Arada bir yer aranan bir şey yok. indi? Ne oldu? Görsün ağrı. İndi. Kendine tutuyor ağrı. Giremeyeceğiz işte. Burada giremediler gördüğünüz gibi. Buradan <laughs> giremeyeceğim. Siz <Sıfırı> bırakın dostlar. <Yoksa, gülüyor> dostlar en çok Buradan ne geldi girir. Neden de tutulur Soyulmadan. Dostlar <laughs> bir de Video baharının gönüllüsüyle ilgili oldu. Buradan öne geldi <laughs> video çekelim. saat düz göz yarım saat bir ne kadar şeyledim bak sabah buramı da düzelttim yaxşıladım dostlar sardin çok çetin bir evdi bunu düzelten var söz yani bilmiyorum düzelten var bu evi bilmiyorum az bak sabah düzelten var bilmiyorum ama çok çetin de ev olacak ben de düzelttim yani yorular Dostlar indi gücldən düzə çıxıram, yəni qolum ağrıyır, düz qolum ağrımaya başladı. Əlim ekranın dırnalarından. Mənə telefon oluyur indi dostlar. Yene də. İçinə girim tezliyim. A burası qaç. Ay, yox sens. Bir qoy.

Ne girişsin? Dostlar ee, indi ne nasıl indi edeceğimiz şey buradan çıkıyor. Onu çileşiyorum şimdi göre bunu da böyle koyuyorum. Dostlar bir de videonun bir tanesi var. Burada. Değil değil ama sizler bütün bu tarzda. söz verdi. Like'lara görə. Like'lara baxan gəlsə davam edəcəm. Davam. Like'lar gəlmədi dostlar. Blastars da keçəcük. Gəl bunu da oynayım. Çox qəşəng oldu dostlar. İndi məsələn planı oxşardır. Yəni cımbır eləmir, çox belə bir şeydir. Bəncə el, ev tozu yox, gözəlməz pula da məsəlkindir, dostlar. Tulla da daşdan ölkə, o yaşlı bir şeydir. Baxtlı gözlürsünüz, ancaq tulları elə də çox vaxtdan birisidir, dostlar. Tuğla daha çok yanar bence. Ona göre ben tuğladan düzelteceğim Siz de düzeltmeyi Çok yaşayan var. Hmm. Oldu. Şimdi. Şimdi dostlar Bu daldan. Bambur. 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 yer Bambur. O yine yemedim Buradan görmesin. Bu bu şeyler. İyi. İyisi kalacak. İyi aldım.

É. O Ya şey, bir şey olur yani. Bir de burası kaldı. Yürüldü. O zaman şimdi yeri yemişsin. Burada kapı var. Nasıl? Bu siz buraya bir kapı düzeltirin. Kapı böyle tez buraya bir de. Ya kapılar hardat. Kapı yoktu. Kapılar var böyle <laughs> indi, e, kapıyı aslında de, bu demirde bu demir kapı yakışır Bizim yeni ürün. Buzdolabı <laughs> <gibi, böyle. gülüyor> Yani <Orası nasıl gülüyor> bazı işim var Şimdi Şimdi e, devam edelim <laughs> Buraya <Böyle> kaplara oluyor. <koyru>. Devam at Burası Bir geldi Ne arası Aptalim

İndi oldu dostlar. Onu da beraber açalım. ते क्यों कपड़ा सुन रहा है नहीं तो क्यों तो क्या बात है बच्चों तुम क्यों बोलें बच्चों को रं Bu, baxma, baxma bir bir bu da qapı da hamarmış. Keynə qapı. Qura belə bir qapıdır. Avtops imiş. Nədir? Bunların adı nədir? Dostlar, nə qəvaşca şey. Ha, mənim dostlar ən çox işlətdiyim qapı budur va. Amma bu Evet, hoşuma gelir. Gördüğünüz gibi çok da gelen bir kapıdır. Buradan gel Çok rahat bir kapı dostlar. Hop. Gördüğünüz gibi rahat bir kapıdır. Ha. Ha. Dostlar onu da burada video tutun. Kim dostlar? Tam hesabı. Bu da koydu ve taran dostlar videoyu neyse görünüyor. Bir de Dostlar burada e, video e, şey olsun. Oyun kaydedilmiş dostlar. <laughs> i̇zlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, Adıxan abunə olma yazdırmasının özünüzə yaxşı olan hərəkət